Dersimize devam edelim. TEVBE suresinin 85. ayeti kerimesi. Onların malları ve çocukları seni imrendirmesin. Çünkü Allah bunlarla ancak dünyada onların azaplarını çoğaltmayı ve onların kafir olarak canlarını güçlükçe çıkmasını istiyor. O zaman niye gönderdin beni buraya? Orada yapsaydın bu işi. Dünya niye gönderdin? Allah'ı nasıl suçluyorlar ya? Hayret bir şey be. Evet. Halbuki ayeti kerimede bak ne diyor doğrusunda. Onların malları ve çocukları seni imrendirmesin. Çünkü bunlarla dünyada onların ancak azapları çoğalır. Kendi iradeleriyle yaptık oldukları fiili icraatlerle işlemiş oldukları günahları çoğalır. Kafir olduklarından canları güçlükle çıkar diyor. Kafir olduklarından. Çünkü melekler canlarını alırken sırtlarına ve yüzlerine vura vura alırlar. Ayetle öyle söylüyor Allah-u Teala. Kafir oldukları için. Yoksa Allah öyle istedi değil. Allah isterdi ki hepsi zatını bilsin. Evet. Burada yanlış açılan yer şurasıdır. Allah bunlarla ancak dünyada onların azaplarını çoğaltmayı ve onların kafir olarak canlarının güçlükle çıkmasını istiyor. Doğrusu çünkü bunlar dünyada onların ancak azapları çoğalır bunlarla. Kafir olduklarından canları güçlükle çıkar. Ayetleri açarlarken ayetleri tersten açmışlar ve bütün suçları Allah-u Teala'ya yüklemişlerdir. Madem ki insanlar galib belada Allah-u Teala ile ahitleştiklerinde insanların kendi arzu ve istekleri kendilerine kader olarak yazıldıysa, her insan kendi yaptığı fiili icraatleriyle hesaba çekilecektir. Rabbimiz yarattıklarının ne olduğunu bilmesine rağmen onlara peygamberler ve alimler gönderiyor. Rahmetini kainatta bütün yarattıklarına saçıyor. Bu durumda Rabbimiz insanların zatını bilmelerini ve verilen nimetlere şükredilmesini istemesine rağmen Rabbimizin kanunlarının dışına çıkan her insan mahkeme-i kübrada kendi yaptığının karşılığını görecek. Şimdi bir ayeti kerimede Allah-u Teala şöyle söylüyor. Siz bu gibi insanlara, yani o cimrilere bir dünya dolusu değil, bir dünya dolusu daha versen harcanır da korkar bitmesiyle diyor, kıstıkça kısar. Ayet ya.
Şimdi böyle insanlar mal sanki kendilerinin. Ya emanet veriyor sana, emanet. Yoksa siz dünyanızdan bir filize mi sahipsiniz? Eğer o filize sahip olsaydınız size dünyanızdan bir filizin çekirdeği kadar hiçbir şey verilmezdi diyor. Yani sen iki elinin arasında yoktan bir şey mi yaratabildin? Eğer öyle olsaydı, kendi kendine bir şeyler yaratabilseydin, ben de sana yarattıklarından hiçbir şey vermem, sen kendi ihtiyacını kendin görürdün diyor. Ne güzel söylüyor. Öyleyse sana verilen bütün bu nimetler Rabbimizin yarattığı bu güzide insanları gayrimeşru, gayri İslam, dini İslam, ne kadar insan, ne kadar mahlukat yarattıysa hepsini besliyor. Hepsini yediriyor, içiriyor. Bizden istediği nedir? Bu verdiklerine şükretmek, onu bilmek. Yoksa bizim günahımızı arttırmak için değil. Ve malı vereni bil diyor, bil. Sen bahçeden bir elma ağacında elma yiyorsun. Ağacı sen mi yarattın? O armut ağacını, o şeftaliyi, o kiracı, tüm meyveleri, tüm sebzeleri sen mi yarattın? Allah getirdi koydu kullarım yesin diye. Ağzına da 60'a yakın, belki 60'ı da geçmiştir şimdi bilmiyorum, tat organı koymuş dillerine. Ki ayrı ayrı lezzet alsın da yesin. Ya biz dünyada hiçbir şeye malik değiliz. Bizim dünyadaki rızkımız ne biliyor musun? Ha bu giyip eskittiğimiz elbiseler, bir de yiyip içtiğimiz rızıklar. Başka hiçbir şeye malik değiliz. Bedene bile malik değiliz. Bedene. Bir emanet, emanet bu. Beden emanet. Ne diyor ayette? Size vermiş olduğum bu bedenleri hangi yolda kullandığından dolayı seni hesaba çekeceğim diyor. Çamurdan yarattığı bir bedeni Hazreti Adem'in ruhuna ona üfleyip de zahiri aleminin görünümünü sağlayan Allah, bizi dünyaya zahiri görünümümüzle yapacağımız fiili iştihatlarla, almış olduğumuz sevap ve günahlarla bizi yargılayacak. Kendimizin nasıl bir insan olduğunu burada ispatlayacağız. Ahiret alemine gittiğimiz zaman zaten ben seni biliyordum böyle olduğunu. Şimdi bak işte sen de böyle zatımın görünmediği bir alemde aynı işi işledin. Hadi şimdi senin yerin burası diyor.
Öyleyse neye maliksin dünyada? Allah'ın verdiğiyle neyle övünüyorsun? Bugün insanlar benim perdem şöyle, onun koltuğu böyle, onun evi böyle övünüyorlar. Benim altımda araba kaç model? 50 model. Burası 80 model. Öbürü 2015 model. <laughs> Öbürü bu çok zengin 2023 model. Bugün bir iş yerine gidiyorsun, adam senin arabana bakıyor. Araba son modelse sana işi veriyor. <laughs> Halbuki insanın dürüstlüğüne bakacaksın, dürüstlüğüne. Evet. Okuduk mu burayı? Bir daha okuyalım bakalım ne demişiz. Okuduysak bir daha okuyalım. Ayetleri açarlarken ayetleri tersten açmışlar ve bütün suçları Allah-u Teala'ya yüklemişlerdir. Madem ki insanlar kâl-ı belada Allah-u Teala ile ahitleştiklerinde insanların kendi arzu ve istekleri kendilerine kader olarak yazıldıysa, her insan kendi yaptığı fiili icraatlarıyla hesaba çekilecektir. Rabbimiz yarattıklarını ne olduklarını bilmesine rağmen onlara peygamberler ve alimler gönderiyor. Rahmetini kainatta bütün yarattıklarına saçıyor. Bu durumda Rabbimiz insanların zatını bilmelerine ve verilen nimetlere şükredilmesini istemesine rağmen Rabbimizin kanunlarının dışına çıkan her insan mahkeme-i kübrada kendi yaptığının karşılığını görecektir. Bir babanın binlerce evladı olduğunu kabul et. Evlatlarından bir tanesi veya birkaçı babaya asi olsa ve o evlatlar yakalandığında onlara ceza kesilse, baba ne kadar kendisine asi olan evlatları olursa olsun yine ona karşı bir acıma hissi duymaz mı? Lakin o evlatlar ceza yemelerine rağmen hala babaya asi olur ve kin kusarlarsa o baba da onların orada kalmalarına göz yumar. Ey Malik! Rabbine söyle de Allah üzerimizden azabı biraz hafifletsin diyor. Rabbimize diyemiyor. Allah Teala da ne diyor bak, keşke beni burada bilselerdi. Evet. Ama onlar dünyada kör ve ama ve sağır. Burada da diyor kör ve sağırdır diyor.
Zavallı insanlar, alimim diyen geçinenler, orada da kör ve ama olarak haşrolacaklar diyor. Kör ve ama. Halbuki bilmiyor ki hatemallahu ala kulubihim ve ala semihim ve ala ebsarihim gişave ve lehum azabun azim. Onların gözlerinde bir perde, kulaklarında bir tıkaç, kalpleri de mühürlüdür diyor. İşte dünyada hakkı işitmesine rağmen kulağındaki tıkaçtan içeri girmeyen, hakkı görmesine rağmen gözlerinde perde olup da kör olup da görmeyenler, kalpleri mühürlü olanlara hitap ediyor Allah. Yoksa amalara değil, kör olanlara değil. Zavallı insanlar. Ayetlerden bir haber. İşte ayetin doğru açılış şekli onların malları ve çocukları seni imrendirmesin. Çünkü bunlarla dünyada onların ancak azapları çoğalır. Kafir olduklarından canları güçlükle çıkar diyor.